3. Arkadaşlar merhaba bugün.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Ne yapacağız Melisa? Anlat bakalım.
Hello Kitty çıkacak mı acaba?
Evet. Kim başka çıkabilir?
Penguen mi çıkacak?
Evet.
Açalım mı?
Bad Batz Maru değil mi?
Evet.
Ya da kim çıkabilir başka? Önceki çıkanlar bunlar. Bakar mısınız?
Baba,
Aynıları da çıkabilir.
Birincisi Lala, Kiki, sonra geliyor Melody, kırmızı Melody, pembe ve Bad Batz Maru çıktı.
bunlar da mı çıkacak acaba?
Evet.
Yoksa başka bir şey mi çıkacak?
Evet. Melisa'da ama bakın yine şey var, büyük bir lollipop var Hello Kitty. Onu da açacağız değil mi?
Evet.
Önce bunları açıyoruz.
Evet.
Evet.
Doğru mu?
Ama önce onları. Ama nasıl karar vereceğiz?
Kalk kalk.
Hayır. Kim açıyor Melisa?
Kim açıyor bu?
Ben.
Hayır. Biz şimdi oyun yapacağız.
Ben açayım.
Kim kazanırsa o açıyor, tamam mı?
Ben.
Hayır. Biz bir şey saklayacağız. Kim bulursa o rengi o açıyor, tamam mı?
Baba gözünü kapat.
Bir dakika durun.
Baba.
Bir dakika durun. Şimdi baba saklayacak Legoları ellerinde. İkisinde de. Sen de mesela turuncusunu bulmalısın. Hangi elinde turuncu bulursan sen açıyorsun.
Turuncu.
Yoksa baba açacak, tamam mı?
Ha, hangi turuncu?
Bu da.
Burada mı?
Burada mı turuncu?
Emin misin?
Aç bakalım. Aa, buldu. <laughs>
<laughs>
Biz her yerde kazanıyor ya.
Baba.
Kazandım.
Ya buldu babası ya.
Maşallah.
Gerçekten buldu.
Tamam, o zaman ben açıyorum.
Tamam.
Kapat gözleri.
Hayır, o zaman Melisa açıyor. Melisa bulduysa.
Tamam ben kapatıyorum gözleri. Al tamam al al.
Melisa açıyor babası ya.
Aç, kapattım gözleri.
Tamam. Aç annem bakalım kim çıkacak. Çok merak ediyoruz. Hızlı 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 bul bakalım bul.
Bu açılmıyor.
Açıyor mu?
Baba yardım edecek sana.
Buradan çekip işte yardım ediyor. Bak buradan böyle çekip açabiliyorsun.
Bak çekip açabilirsin aşkım.
Işığı kapat.
Gözünü kapat babası.
Hayır, sen böyle. Ama hayır, öyle değil.
İki elinle de babası. Evet.
Tamam. Hazır mısın?
Evet.
Açayım mı?
Yok babası daha değil, daha değil. Bakıyoruz kim çıktı. Çok merak.
Kumi.
Kuromi mi çıktı?
Aç.
Elindeki ne? Ayağının yanındaki düştü ya aşkım. O kim?
Açabilir miyim gözü?
Kumi.
Kuromi çıktı.
Bu yok muydu bizde?
Gerçekten. Kuromi ilk defa çıkıyor.
Aa, çok iyi ya.
Kuromi de Aliya'nın sevdiği, kuzeninin sevdiği bir karakter ya. Çok güzel yeni karakterimiz çıktı babası ya. Kağıdı verin bakayım. Hangi o bir karakter? Ver ver ver. Kağıdı ver. Melisa.
Kağıdı ver bakalım.
Ver bakayım hangisi çıktı?
Ay ben okuyacağım.
Yok.
Tamam oku. Oku annem.
Tamam, bunu açmaya devam edelim mi aşkım?
Evet babası şekerini de aç. Bence şekerini sen aç.
Ben açayım.
Her zamanki gibi turuncu, pembe.
Ben yiyeyim ya. Hep böyle açıyorum, hiç bana vermiyor.
<laughs>
Ama bu da açılmamak üzere yapmışlar bunu. Açılmasın ve pembeden bir tane. Bir tane. Ay, dişine salma.
Yapma annem.
Neyse, vallahi şeker çok tatlı ya.
Ben yiyeceğim.
Yiyemez. Değil mi? Hmm.
Çünkü ben yiyeceğim.
Ah.
Yiyeceğim.
Hmm. Bir tane de pembe.
Evet, Melisa da havuzdan geldi değil mi? Havuzda gitti, yüzdü babasıyla geldi.
O.
Babası yırttı <laughs> kağıdımızı. Neyse, sonraki kağıtta bakarız.
Hı?
Şimdi baba yine saklayacak.
Yiyeceğim.
Hı.
Bakalım nerede, hangi renk buluyoruz? Bu defa sarı renk bulacağız. Tamam mı Melisa?
Yok.
Tamam. Yine babası karıştır karıştır. Babası bile bilmiyor hangi elinde.
Bilmiyorum gerçekten.
Evet. İyice sıkı sıkı tut.
Hı.
Sarısını bulmalıyız.
Bu mu?
Emin misin? Son karar.
Emin misin?
Evet babası. Aa! <laughs>
Ne?
Ya Melisa.
Kızım arkamda gözü mü var?
<laughs> Sen nasıl buldun?
Nasıl oluyor bu? Abi,
Tamam. O zaman Melisa açıyor babası.
Melisa.
Ben saklayacağım.
Tamam. İlk sonrakini evet.
Birazdan şimdi.
Şimdi bir tanesini yine aç.
Gel.
Çünkü sen kazandın.
Şimdi sen kazandın, sen açıyorsun. Ben gözleri kapatıyorum.
Sen yine açıyorsun.
Bir
Acaba kim çıkacak bu defa Melisa?
Hadi açıyor muyuz? Ben mi açıyorum, sen mi açıyorsun?
Yok babası, Melisa kazandı ama.
19.
Neyse, açacak mısın? Hadi tamam.
Evet, Melisa kazandı.
Kapatıyorum gözlerimi.
Aç bakalım. Melisa kazandığı için sarıyı buldun değil mi Melisa, sarı Lego'yu?
Hello Kitty çıkacak.
Çıkacak mı Hello Kitty? Hello Kitty daha çıkmadı bizde bu seride.
Basma.
Bakalım.
Bak yine.
Hangisi? Aynı Kuromi. Ay yok, başka Kuromi.
Başka Kuromi.
Ay çok tatlı, bir bakar mısınız? Çok farklı bir Kuromi çıktı.
O ne ya?
Elinde de küçük yarasa var mı nedir?
Dağıtma, dağıtma kızım.
Ay çok güzel. Babası bir kağıdını bir bakalım ya. Hangileri bizde çıktı? Şimdi bu Kuromi'miz çıktı. Evet, bu çıktı. Sonra bunlar ikisi çıktı. Geçiyoruz buraya.
Şekerini de aldım.
Bu da çıktı.
Baba ben kazandım önce.
Evet. Silver Gold.
Yok, sen kazandın da zaten.
Bad Batz Maru çıktı.
Tamam, sen kazandın zaten.
Evet. Bir de pembe Melody çıkmıştı.
Sen açacaksın şimdi. Şimdi sen yapıyorsun.
Çok güzel. Evet, babasına da bir şeker. Kendisine de.
Bir tane de.
Evet. Şimdi hangi Lego'yu buluyoruz? Mavisini bulmak lazım değil mi? Ama kim saklayacak?
Kim saklıyor?
Baba mı saklıyor yine?
Babam mı saklıyor, sen mi? Ha?
Melisa. Baba mı saklıyor?
Neyse. Ben sakladım. Teşekkürler.
<laughs> Tamam, hangi elde mavisini bul.
Allah'ım. Hangisinde mavi var? Niye hep sahi?
Mavi. Başka el seç.
Bu.
Oradan mı? Aa, kaybettim.
Kaybettim.
Baba şimdi açıyor.
Sen gözlerini kapat.
Şimdi sen gözlerini kapatıyorsun.
Bekle.
Baba açıyor paketi.
İki elinle kapat, iki elinle. İki elinle kapat.
Acaba baba da kimdi? Ama iki elini kapat.
Evet.
Hayır.
Ama babaya iki elini kapatıyordun. Aa. <gasps> Babası kim çıktı? Aa, Hello Kitty Gold. Altın.
Koy yanına.
Evet, yenisi çıktı.
Bozdum.
Bozdun mu yine?
Ya.
Tamam.
Evet, bir bakar mısınız? Gold bir Hello Kitty çıktı. Hello Kitty ama ilk defa çıktı ha buradan bizde değil mi babası?
Nam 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 nam
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz?
nam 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 nam.
Kapat gözleri. Ama sessiz olursan Melisa çok sevinirim.
Evet.
Çünkü arkadaşların seni dinliyor.
Babası yine mi sen açtın ama?
Evet ve muhteşem bir şey çıkıyor.
Aa, bizden.
Kapat gözleri.
Kapat.
İnanamayacaksın. Ben bile inanamıyorum şu anda.
Baba hayır.
İnanılmaz. Gerçekten.
Göster babası. Aa!
<laughs> Bu ne?
Melisa bu kim? Ay çok tatlı. Babası kağıdı ver.
Çok tatlı değil mi? Baksana ya.
Çok tatlı.
Baba hayır.
Evet bu karakter çıktı. Bir bakar mısınız? Bu kim?
Bunu ben yayına götüreyim ya burada elimde. Bu benim o.
Ay çok tatlı.
Hayır, bu benim.
Keroppi in love. Aşık olan Keroppi.
Aşık olan Keroppi'ymiş.
Benim yerime götürme.
Tamam kalkıp Yok tamam götürmeyeceğim aşkım.
Şaka yaptı şaka.
Tamam şaka.
Bak senin gibi renkte.
Ama muhteşem bir şey.
Senin tulumun gibi aynı renkte ya.
Evet.
Bak tipe bak ya.
Çok tatlı ya gerçekten.
Çok güzeller.
Ve son Hello Kitty'mizi kapat gözleri.
Babası yok. Sonuncusu Melisa açsın ama.
Melisa mı açsın?
Burada.
Evet.
Tamam al sen aç. Ben açtım. Tamam ben kapatıyorum gözleri. Aç.
Evet Melisa açıyor.
Şekerini açıyorum.
Yok şeker değil orada. Kim var? Kim çıktı? Kim çıktı?
Bu da yeni.
Yeni mi baba? Aa evet.
Evet.
Kim çıktı?
<laughs>
Ay çok tatlı. Ya buna bir bakar mısınız ya?
Bu da çok güzel değil mi ya?
Çok
Şimdi ben
Bu hangisi oluyor?
tatlı.
şekerini açacağım.
Şimdi bir bakalım babası ama çok tatlı ya. Çıktı da.
Baba aç
Bunlar ben.
Aa bu sanki.
şekerini, ben açacağım şekerini.
Babası o muydu? Bir
Evet.
Baba ben şekerini.
bakayım. Evet bu.
Ne?
Hayır baba, ben şekerini
Cinnamoroll.
Şeker mi?
açacağım.
Yeni arkadaşı ilk defa çıktı.
Tamam.
Ya bakar mısınız arkadaşlar?
Dur aç.
Çok güzel ya.
Aç şekeri. Aç.
Tavsiye ediyorum.
Aç şekeri.
Bu defa inanılmaz güzel bir oyuncaklar çıkıyor bu seriden.
İlk defa çıktı herhalde değil mi hepsini? Bugün.
Hepsi farklı farklı çıktı bu defa. Bugün hepsi farklı.
Bak bunu da aç şeker.
Ve şey karakterleri çıktı babası.
Bunu da aç.
Olmayan karakterler. Kuromi yoktu, Cinnamoroll
Evet evet.
Hello Kitty.
yoktu, Hello Cat kendisi yoktu. Evet Melisa şimdi bunu mu açıyoruz?
Neyse bu kaldı bak. Açalım mı bunu da?
Evet şimdi onu açalım.
Hayır.
Şeker açalım mı bunu kızım?
Evet evet babası açalım ya. Bakalım içinden bugün ne çıkacak?
Ay, baba makas. Baba.
Dur bunu bir dakika baba bir denesin.
Yok yok baba bir denesin.
Baba açma bir dakika dur.
Tamam. Yırttın mı? Evet Melisa açtı bile. Aç bakalım aç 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 aç.
Hello Kitty.
<laughs>
Bu da Kayu. Hani Kayu beraber açıyorduk.
Melisa'nın o senin kimin?
Bu senin neyin oluyor?
Senin bebeğin mi o?
Ben?
Ne oldu? Bu senin bebeğin mi? Kayu.
Sen onu kimisin Melisa?
Annesi misin?
Evet, annesi.
Evet. Annesi misin?
Aa.
Tamam. Çok geriye gitme. Gel bakalım bunun içinde ne var?
Baba, ben var.
Tut. Bant açacağım bekle. Kapat gözleri. Muhteşem şeyler.
Yok babası kapat gözleriyle.
Önce anneye gösterelim.
Baba oyuncak.
Tamam bana da gösterir misiniz? Arkadaşlara gösterelim. Aa, araba çıktı.
Eyvah.
<laughs> Çok güzel, çok tatlı bir renk.
Bibi.
Lila renginde.
Bir oyun hamuru.
Oyun hamuru her zamanki gibi.
Baba bunu yapayım mı?
Bir adet yüzük kalpli.
Yüzük. Evet.
Bak.
Her zaman aynı çıkıyor onlar.
Kalp.
Evet.
Böyle.
Baba ben hamuru açıyorum hamur.
Oyun hamuru işareti.
Baba ben hamurumu açıyorum mu?
Evet.
Olur.
Sanki Yunus'tu değil mi babası?
Bu ne oluyor? G harfi mi? Ne oluyor?
Hamuru açacağım.
Ben bir dakika gitme. Gel, gel bitir.
Öyle bir şey babası. Evet. O da oyun hamuru bir şekli.
Tamam tamam. Yavaş yavaş kızım.
Babası o elindeki poşet ne? Hello Kitty poşeti.
Burada harfler var. Hamur var.
Evet.
Bye bye.
Ve açıyoruz.
Aa Melisa o ne? Babası bir gösterir misin poşetini ya? Çok tatlı bir şey çıktı ya.
Bip bip.
Bir bakalım. Babası içinde ne var?
Açıyorum.
Merak ettik ya.
Açma.
Dur bakalım da içinde ne var kızım? İçinde bakalım da ne var?
Ya şeker mi içinde, oyuncak mı bilmiyoruz ki.
Evet, bir bakalım.
Arkadaşlara söylememiz gerekiyor içinde ne var diye.
Kalp şeklinde jelibon. Çok tatlı.
Ay, ay çok tatlı.
Bir de böyle bak annesi.
Hayda, burası beyaz, burası sarı. Çok güzel.
Melisa bu bir dakika, başka renkler de var bak. Baksana kalp.
Hayır, ben istemiyorum.
Oh my god. Çok güzel.
Bunu ben yiyeyim mi?
Hayır, ben istemiyorum.
Tamam, ben yiyorum o zaman bunu.
Yeah, evet.
Tamam.
Tamam, şeyler çıktı mı? Stikerler çıktı mı babası hiç? Bu defa.
Evet. Burada.
Aa, yine stikerler. Melisa bak, yatağına yapıştırıyorduk ya. Bak buradakiler gibi. Bak bak buradaki yatağın o tarafındaki babası bak. Kolun elindeki bak yanındaki.
Evet evet.
Evet, oraya yapıştıracağız şimdi Melisa'yla.
Ben yapmıştım.
Olur.
Tamam, yapıştıracağız şimdi, tamam mı birlikte?
Yırtma. Yırtma. Bekle biraz daha.
Tamam, yırtma, şimdi birlikte yapıştırırız.
Bay bay yapalım arkadaşlara.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, bu 4 tane stikeri yeni yapıştırdık. Melisa çok seviyor bunları. Hello Kitty'leri, o yüzden böyle yapıştırıyoruz yatağında.
Baba, ben köyünü yaptım.
O yüzden arkadaşlar ne yapıyoruz Melisa?
Evet. Bay
Herkese çok teşekkür ediyoruz.
bay bay yapalım kızım.
Bye bye.
Ve biz
Arkadaşlar evet, yeni videolarımızda görüşürüz.
Bye bye. Bye bye bye.
Melisa abone olun de bize.
Abone olun.
sizi çok seviyoruz.
Evet.
Sizi çok seviyorum.
Bay bay.
Çok seviyorum.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Biz de jelibon yiyelim hadi.